Hatay'ın Hassa ilçesinde yakalandı. otuz altı saat sonra enkaz altından kızıyla birlikte kurtarıldı. Manisa Şehir Hastanesi'nde tedavisi süren kadın o anlarda yaşadıklarını anlattı.
Sallantı olunca kızımı kaçırırım diye kurtarırım diye çalıştım. Kızımdan bir iki duvarın arasında kaldım ben. Orada kızımın üstüne kapı geldi. Ben diriydim. Kızımın üstüne kapı gelince kızımın üstüne gelen taşları üzerime yığdım. Gelen taşları üzerime yığdım.
Antakyalı Ganime Bük evden dışarı çıkmaya çalıştığı sırada çöken binanın enkazında kaldı. İki saat sonra enkazdan sağ çıkarıldı. yirmi dokuz yaşındaki kadın tedavi gördüğü Karaman'daki hastanede üç çocuğuna kavuştu. O anlar duygu seline dönüştü.
Ağlama, ben iyiyim, iyiyim, ağlamıyorum bebeğim. Söylenecek kelime var mı bilemiyorum aslında. Onları iyi gördüm. Çok sevindim. Ya şu an kendi halime sevineyim mi, üzüleyim mi bilemiyorum. Hani sevinince kendi halimden utanıyorum. Sen nasıl sevinebilirsin? Onca insanlar orada can çekişirken.
İskenderun'da yaşayan Zeynep Erdoğdu da evinde yatakla koltuk arasına sıkıştı. Depremin beşinci saatinde kurtuldu.
Üçüncü kattaydım. Eşimi kaybettim, gitti eşim. O toprağın altında kaldı. Ben kurtuldum. İşte bu kadar. Dört beş saat bulaştılar bana. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ki. Pencereler patladı. Camlar patladı, duvar tak diye iki dakika. Yani kapının önüne kadar gitmem mümkün değildi. Anında oldu.
Ağrılarınız nasıl bugün? Çok ağrınız var mı?
Bugün, bugün rahatım, daha rahat.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde yaşayan Ahmet Kekeç, düşen kolonun altında kalarak yaralandı. Kayseri'de tedavisi süren depremzede o anlarda çocuklarına siper olmuş.
Çok güzel.
İlk gök gürültüsü gibi hissettik. Ama anladık ki deprem oluyor. Kalktık, hani ilk çocuklarımızı koruma kararı şey yaptık yani o an için. Çocuğu altıma aldım. Birinci sütun düştü sol tarafıma. İkinci sütun düştüğünü hissettim kendime. Yani çocuğuma şey zarar olmasın diye kendimi siper ettim.
Çok güzel Ahmet Bey. Vitalleriniz çok güzel.